Merhabalar. Abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Askerden geldikten sonra ailem beni hemen evlendirmek istedi. Şimdikiler gibi aylarca, yıllarca görüşülüp evliliğe adım atılmıyordu. Her şey görücü usulü olup aileler ne derse o oluyordu. Ne kıza ne de erkeğe fazla söz düşmüyordu. Aileler uygun gördüyse olay bitiyordu. Çok az kişi çocuklarının fikrini alıyordu. Askerden geldiğimin ilk haftası evlilik konusu açıldı. Ailem bana yan köyden bir kız bulmuştu. Tanımadığımız insanlar değildi. Uzaktan akrabalığımız vardı. Babam onlarla sık sık görüşse de ben samimi değildim. Sevdiğim ya da aşık olduğum biri olmadığı için tercihi aileme bıraktım. Elif'i birkaç kez görmüştüm. Güzel kızdı. Aldığım habere göre Elif de bu olaya sıcak bakmıştı. Ben biraz olsun düşüncelerimi aileme anlatsam da o zamanlar kızlar için fazla söz düşmüyordu. Annem söylemişti bunu. Oğlum, kızla konuştum ben. O da bu evliliğe razı demişti. Vakit kaybetmeden kız isteme oldu. Her şey sorunsuz bir şekilde ilerliyordu. Hayırlısı olsun demişlerdi. Elif'in yüzünün gülmesi onun da razı olduğunun göstergesiydi. Çok geçmeden nişan yapıldı. Nişanlandıktan sonra ara sıra evlerine gittim. Telefon bizim evde olmadığı için muhtarın evine gidip arıyordum. Her şey güzel ilerledi. Nişandan bir ay sonra düğün vardı. Elif ailemle yaşadığım eve gelin olacaktı. Bizimle birlikte tarlaya gidecek, bizimle birlikte hayvanlara bakacaktı. Ailemize katılacaktı. Düğün günü gelmişti. Tüm tanıdıklara haber verildi. Perşembe başlayan düğün pazar günü bitecekti. Pazar olmuş, düğün bitmişti. Her şey bu gece başladı. Odaya girdiğimde Elif gelinliğiyle beni bekliyordu. Ona yaklaşmaya başladığımda garip şeyler olmaya başladı. Adımlarımı Elif'e doğru atarken Elif'in yüzü değişik bir hal alıyor, ağzını açıp kapatıyordu. Gözlerimi ovuşturup tekrar bakıyordum. Yanlış görmüyordum. Elif ağzını öyle açıyordu ki yırtılacak seviyeye geliyordu. İyi misin Elif dediğimde sırıtıyordu. Dişlerinin arası kırmızıydı. Dikkatli baktığımda kan olduğunu fark ettim. Ailem evde değildi. Odadan çıkmak için arkamı döndüğümde kulaklarım şiddetli bir şekilde çınlamaya başladı. Kulaklarımı kapattım. Elif gelinliğiyle yanıma gelip bir şeyler söyledi. Sonrası yoktu. Kendime geldiğimde yatağımdaydım. Her şey rüya gibiydi. Sabah olmuştu.
Elif odaya girdi. İyi olup olmadığımı sordu. İyi olduğum söylenemezdi. Tekrardan sorduğunda ben de ona gece neler oldu diye sordum. Odaya geldiğimde uyuyordun. Düğün yorgunluğundan uyuyup kalmışsın dedi. Utanç ve korkunun karışımı bir duyguya bürünmüştüm. Ben odaya girdiğimde olanları net bir şekilde hatırlıyordum. Elif'in söylemesine göre önce odaya ben gelmiştim. Benim gördüklerim ise farklıydı. Odaya girdiğimde Elif odadaydı. Ağzını açıp kapatıyordu. Hiçbir şeye anlam veremedim. Kendi gördüklerimi Elif'e anlatmak istedim ama farklı düşünebilirdi. O günü bir şekilde geçirmiştim. İkinci gece Elif odaya geldi. Gözümü ondan ayırmıyordum. Her şey normal gibiydi. Elif yanıma yatıp bedenime dokunduğu anda bağırdım. Dokunan Elif değil de bedenime ateş değmiş gibiydi. Elif'e dokunamıyordum. Bağırmama rağmen Elif'in hiç sesi çıkmadı. Kalkıp yüzümü yıkadım. Elif'in dokunduğu yer kıpkırmızı olmuştu. Yanmıştı resmen. Bir şeyler Elif'e dokunmama müsaade etmiyordu. Gözlerim farklı şeyler görüyordu. Odaya tekrar geldiğimde Elif odadan çıktı. Yatağa geçtiğimde Elif'in yattığı yerin kan olduğunu görünce bir kez daha şok oldum. Çarşafın üzerinde kurumuş kan vardı. Sabaha kadar uyumadım. Elif odaya gelmedi. Utancımdan ben de onun yanına gidemedim. Sabah olduğunda Elif diğer odada yerde uyuyordu. Omzuna dokunup uyandırdım. Elif'e konuşmamız gerektiğini söyledim. Elif bu sözümü aldırmayıp yiyecek bir şeyler hazırladı. Yemekleri yedikten sonra Elif'e, bir şeyler oluyor, sana dokunamıyorum. İlk gece seni garip bir halde gördüm. Ağzını açıp kapatıyordun. Dişlerinin arasında kan vardı. İkinci gece bana dokunduğunda dokunduğun yer kor düşmüş gibi yandı dedim. Elif başı öne eğik bir şekilde evlenince biteceğini sandım ama bitmedi dedi. Elif'in bu söylediğine anlam verememiştim. Biraz da sinirlendim. Üstü kapalı bir cümle söyleyip susmuştu. Evlenince neyin bitmesini bekliyordun? Anlat dedim. Elif gözlerinden yaşlar süzülerek anlatmaya başladı. on üç yaşındaydım. O gün tarlada çalıştık. Geç kalmıştık. Yola çıkmadan önce tuvalet ihtiyacımı gidermek için bir ağacın yanına gittim. Karanlıktı. Az ileride babamların sesini duyuyordum. Onların sesi bana cesaret veriyordu. İhtiyacımı giderdikten sonra ağacın yanından ayrılacağım anda ayaklarımın dibinde bir şey hareket etti. Karanlık olduğu için ne olduğunu göremedim. Koşarak babamların yanına geldim. Eve geldiğimizde üşümeye başladım. Hemen yatağıma girdim. Kardeşlerimle beraber yatıyordum. Gözlerimi kapattığım anda kendimi yine o ağacın altında buldum. Karanlıktı. Bir şey beni izliyordu. Rüya olduğunun farkındaydım. Çok değişik bir şekilde konuşuyor.
Ne söylediğini anlıyordum. Bana aşık olduğunu söylüyordu. Uyandığımda her şey normaldi. Tarlada olanların etkisinde kaldığımı, bu rüyayı görmemin normal olduğunu düşündüm. İkinci gece hiçbir şey değişmedi. Hatta o şey bana daha yakındı. Beni sevdiğini, aşık olduğunu, evleneceğimizi söylüyordu. Bir hafta boyunca bu şekilde devam etti. Bu durumu sadece anneme anlatabildim. Annem ise köyün hocalarından birine götürdü. Annem hocaya durumu anlatırken bazı şeyleri anladım. Hocam, bizim kız böyle bir olay yaşamış. Galiba cin musallat olmuş. Okuyup üfleseniz iyi olur dedi. Utancımdan başımı kaldıramadım. Hoca dualar okuyup yüzüme üfledi. Hocanın okumasından sonra düzeleceğini sandım. Öyle olmadı. O gece biraz daha farklı geçti. Rüyamda o ağacın altındaydım. O varlık bana öyle yakındı ki dokunmak üzereydi. Sen benimsin. Sana benden başkası dokunamaz dedi. Sonrasında korkunç bir olay oldu. O varlık hocayı parçalara ayırdı. Korkuyla uyandım. Bütün bunların sadece rüyada yaşanması benim en büyük umudumdu. Yataktan kalkıp kardeşlerimi uyandırdım. Annemin yanına gittiğimizde hocanın öldüğünü söyleyince şok oldum. Rüyamda gördüğüm şey gerçek olmuştu. Görünürde normal bir ölümdü. Hoca yaşlıydı. Herkes ölümü yaşlı bir adama yakıştırıyordu ama benim gördüğüm rüya normal değildi. Rüyalarımda o varlık bana dokunuyordu artık. Ondan korkmuyordum. Birkaç ay bu şekilde devam etti. Anneme rüyaların devam ettiğini söylediğimde başka bir köyde bir hocaya götürdü. Hoca ise cinin bana aşık olduğunu, korkacak bir şey olmadığını, benim evlenme çağına gelip evlendiğimde her şeyin normale döneceğini söyledi. Yıllarca o varlık rüyamdan çıkmadı. Bazen yakışıklı, bazen çirkin bir halde karşıma çıkıyor. Ben kimi istersem o kılıkta rüyama giriyordu. Sadece rüya olsa da gerçekte de beni takip ettiği hissi sürekli içimdeydi. Seninle evlenirken büyük umutlarım vardı. O cin benim peşimi bırakacaktı. Hoca öyle söylemişti. Umutlarımın yanı sıra korkularım da vardı. Bırakmayıp daha kötü şeyler olma ihtimali de vardı. Umut ettiklerim değil, korkularım gerçekleşmeye başladı. Seninle olan ilk gecemden sonra o cinin beni bırakmadığını, bana dokunmana müsaade etmediğini anladım zaten. Korktuğum başıma geldi. Ne yaparım, ne ederim bilmiyorum. İstersen babamın evine dönebilirim. Benim durumum bu dedi. Elif'in anlattıklarına hem üzülmüş hem de şaşırmıştım. Ona aşık olan bir cin vardı. Sorunun kendimde olduğunu düşünürken asıl sorun Elif'teydi. Bu durumda ne yapılırdı?
Tek çare hoca bulmaktı. Bunu gizli yapmam gerekiyordu. Aileme dahi bu durumu anlatamazdım. Elif'i ailesinin yanına göndermenin uygun olduğunu düşünmüyordum. Birkaç gün evli kalıp sonra da baba evine dönmek en kötü durumlardan biriydi. Elif'e her şeyin düzeleceğini, onun yanında olduğumu söylediğimde yüzündeki mutluluk beni sevindirmişti. Bu iş çözülene kadar Elif'e yaklaşmayacaktım. Bir hafta sonra ailem eve geldi. Onlara bir şey belli etmemeye çalışıyorduk. Elif rüyalarında o varlığı görmeye devam ediyordu. O cin Elif'e beni öldüreceğini söylüyordu. Kendimce hocalar araştırmaya başladım. Bir akşam yatağıma geçtim. Elif'ten ayrı yerde yatıyordum. Evlendiğim kadının eli elime değmemişti. Görünüşte saçma ama içine girildiğinde ciddi ve tehlikeli bir durumdu. Düşünmekten doğru düzgün uyuyamıyordum zaten. Gözlerim açık düşünürken üzerime bir karartı çöktü. Hareket edemiyor, konuşamıyordum. Sıradan karabasan olayı gibi değildi. Kulağımda uğultular vardı. Bir şeyler anlatılıyordu. Boğazım düğümlenmişti. İçimden dualar okusam da fayda etmedi. Işığın açılmasıyla her şey normale döndü. Ben normale döndüğünü sanıyordum. Işığı açan Elif'ti. Ağlıyordu. Ben derin nefes alırken Elif'in ayakları dikkatimi çekti. Ayaklarının altında kan vardı. Elif yatağı gösterdiğinde yatağın kana bulandığını gördüm. Elif'e sakin olmasını, ne gördüğünü, neler olduğunu sordum. Korksam da sakin ve soğukkanlı olmak zorundaydım. Bu durumu tek başıma çözemeyeceğimi anlamıştım. İkimiz de sabaha kadar uyumadık. Sabah babamı alıp dışarı çıktım. Elif'e cin musallat olduğunu, ona dokunmama müsaade etmediğini hem utanarak hem de korkarak anlattım. Elif'in yaşadığı olayları da, benim yaşadıklarımı da her şeyi anlattım. Babam başta kızmıştı. Elif'in ailesi bunları anlatmadığı için çok sinirlendi. Sinirle Elif'i baba evine göndereceğini söylese de sakinleşince çözüm aramaya başladı. Köylerden birinde iyi bir hoca olduğunu söyledikten sonra bana da eve gitmemi söyledi. Kendisi hocanın yanına gidecekti. O akşam babam hocayla geldi. Annem şaşırmıştı. Durumdan haberi yoktu. Babam anneme susmasını, soru sormamasını söyledi. Herkes dışarıda kalmış. Hoca, ben ve Elif odadaydık. Elif hocaya olan her şeyi anlattı. Hoca ise o cinin sana sahiplendiğinden, sana aşık olduğundan şüphe yok. Ne kadar güçlü olduğunu bilmiyorum. Elimden geleni yapacağım dedi. Elif yere uzandı. Hoca Elif'e dilini çıkarmasını söyledi ve Elif'in diline saç teli kadar ince bir ip bağladı. Bana da Elif'in kollarını tutmamı söyledi. Hoca bir şey okuyup Elif'in diline parmağıyla dokunuyor. Elif ise acı çekiyordu. Kurtulmaya çalışıyordu. Biraz sonra Elif öyle bir hal aldı ki onu tutmak imkansızdı. Hoca bir anda Elif'in dilindeki ipi çözdü. Elif tükürmeye, küfretmeye başladı.
Dişlerini sıkıyor, ağzına ne gelirse söylüyordu. Hoca bir şey söyleyeceği anda Elif hocaya öyle bir vurdu ki hoca yere düştü. Hocanın kulağından kan aktığını görmüştüm. Korkudan bir şey yapamadım. Elif kapıyı açtı ve koşarak gitti. Hocayı kendine getirmek kolay olmamıştı. Elif gitmişti. Hocaya ne olduğunu sorduğumda eliyle kulağını tutarak anlatmaya başladı. O kafir cin onun mahremini görmüş, ona aşık olmuş. Konuşmak için onu Elif'in bedenine çağırdım. Konuşmaya bile fırsat vermedi. Elif'i ondan uzaklaştıracağımızı anladı. Bu yüzden Elif'i götürdü. Nereye götürdüğü bilinmez dedi. Şimdi ne olacaktı? Elif gitmişti. Elif'i aramaya başladık. Bulamadık. Olan olmuştu. Köylü de olanları duymuştu. Elif'in ailesi de gelmişti. Günlerce Elif'i aradık ama bulamadık. O varlık benden uzaklaşmıştı. Elif için korkuyordum. Günler geçmişti. Bir gece dışarıdan gelen seslere uyandım. Köpeklerin sesiydi. Başta umursamadım. Köpekler susmayınca anormal bir durum olduğunu anladım. Camdan baktığımda köpekler kapıya doğru bakıyordu. Dış kapıyı açtığım anda yere yığılan bir şey gördüm. Elif'ti bu. Resmen bir deri bir kemik kalmıştı. Her yeri yara içindeydi. İnliyordu. Anneme babama seslendim. Günlerce aç ve susuz kaldığı belliydi. Elif dönmüştü ama son nefesini orada verdi. Tanınmaz haldeydi. O kafir varlığın Elif'e ne yaptığını tahmin bile edemiyordum. Beden artık buna dayanamamıştı. Üzerindeki parçalanmış kıyafetler, kollarındaki, yüzündeki yaralar, gördüğü işkencenin nedenli büyük olduğunu gösteriyordu. Elif gelin olmuştu ama benim olmamıştı. Ertesi gün defnedildi. Elif'in başına gelenler ve ölümü birçok köyde duyuldu. Elif'ten sonra en büyük acıyı ben yaşadım. Evlenmedim. Evlilik düşüncesini tamamen sildim. Elif'i her zaman içimde yaşattım. Hikayelerin devamı için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.